Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu motiflerin yapımını tüm detayları ile aktarmak istiyorum. Motifimizin önü ve arkası bu şekilde. Hadi gelin başlayalım örmeye. Motiflerimi 3 farklı renk ile ördüm. Toplamda 5 farklı renk kullandım. Koton iplerle örüyorum. Kullandığım ipleri açıklama kısmına eklerim. Siz de aynı renklerde örebilirsiniz. Motifimizi örmeye sihirli halka ile başlıyoruz. Motiflerimi de 3 milim tığ ile örüyorum. Sihirli halkayı ben böyle tek kat değil, çift kat dolayarak yapıyorum. Halkamın içine tığımı yerleştiriyorum. Halkayı tutuyorum. İlmeğimi içinden çıkartıp 5 zincir çekerek başlıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Tekli trabzan yapıyoruz. Yalancı sık iğne de deniliyor. Tığımın üzerine bir kere doluyorum. Boşluğa batıyorum. Üçünü tek seferde örüyorum. 4 zincir çekiyoruz aralarda. Sadece başlangıçta 5 zincir çektim. Buradakiler hep 4 zincir olacak şekilde. Çiçeğimizin kafesini oluşturuyoruz bu aşamada. 4 zincir çekiyoruz. Dörtlü 4 zincir çekiyoruz. Tekli trabzan ile tamamlıyoruz. Kafeslerimiz toplam 8 adet olacak. Sayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 7. 1, 2, 3, 4. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. de bu orta kısmı sıkılaştırıyorum. Başlangıç ipimden tutuyorum. Hafifçe çekiyorum. İpim çift kattı. Kısalan tarafı sağ tarafa doğru çekiyorum. İyice çekelim sağ tarafa doğru. Bakın burada bir ilmek oluştu. Yine başlangıç ipimden tutup ilmeğimi içeriye alıyorum.
İplerimi de gizlemek için her zaman ince uçlu bir tığ kullanıyorum. Şimdi bu başlangıçta 5 zincir çekmiştik. İkinci zincirimin ortasına bakın batıyorum. Tığımın üzerine alıp tek seferde çıkıyorum ve ipimi kesiyorum. İplerimizi gizliyoruz. Renkli örgülerde iplerimizi düzgün gizlemek, temiz çalışmak önemli. Motifimin arka yüzeyinden ince uçlu bir tığ yardımıyla iplerimi gizliyorum. Şimdi bu zincirlerin içinden geçiriyorum. İpimi biraz fazla ileri doğru gizliyorum. Bakın bu kadar yeterli. Şuradan şuraya kadar geldim. Bu bitiş ipimi de yine aynı şekilde gizliyorum. Zincirimin böyle tek taraflarına batarak temiz bir gizleme sağlıyorum. Bakın. Şimdi sıradaki rengimize geçelim. Turkuaz ile öreyim. Evet. Kafeslerimizin içinden ilmeğimi çıkarttım. Sabit duran ipimin etrafında bu kısa ipimi çeviriyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimizi iyice sıkıştıralım. Tekrar ipimi sabit duran ipimin etrafında çeviriyorum. 2 zincir, tekrar çevirdim. 3 zincir. Bir zinciri bu ipimi çevirmeden yapıyorum. Bu işlemi hem ipimi gizlemek için yapıyorum hem de buradaki görüntüyü güzelleştirmek için yapıyorum. Şimdi üçlü trabzanlar örüyoruz. İkişer ikişer ilmeklerimizi örüyoruz. Toplam 3 adet ikili trabzan örüyorum. Pardon, üçlü trabzan sonrasında 4 zincirimi çekiyorum. Yine boşluğa kaydırma ile ipimi çıkartıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Hemen yandaki kafese batıyorum. İlmek kaydırma ile ilmeğimin içinden çıktım. Tekrar 4 zincir ve 3 adet üçlü trabzan.
Zincirimle beraber 4 adet. Yine 4 adet zincir çekiyorum. Boşluğa battım. İlmek kaydırma ile çıkıyorum. Arada bir zincir çekip yan kafese batıyorum. Yine ilmek kaydırma ile. 4 zincir çekelim. Yine çiçeğimizin yapraklarını örmeye devam edelim. 8 adet olacak çiçeğimizin yaprakları, sonuna kadar gelelim. Evet, sonuncu yaprağımı da ördüm. Arada yine bir zincir çekiyorum ve bu başlangıçta ördüğüm kafesin kenarına ilmek kaydırma yapıyorum ve ipimi kesiyorum. Motifimi döndürdüm. Yine ipimi gizliyorum. İnce uçlu tığım ile iplerimizi temizlemek önemli. Yeterli. Çiçeğimizi şöyle elimizle düzeltelim. Bakın hafif bir kıvrıklık oluyor. Merak etmeyin, ütüleyince motifimizi en son ütülüyoruz. Bu şekilde alıyor. Şimdi devam eden rengimize geçelim. Bir zincir çektiğimiz şu boşluktan başlıyoruz örmeye. Yine ipimi etrafında çeviriyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyoruz. Hemen devam eden yaprağı içeri kıvırıp devam eden bir zincir çektiğim boşluğa batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yine bakın şu ipimi burada çeviriyorum. 1, 2, bu kadar yeterli. 3, 4. Tekrar boşluğa batıyorum. Sık iğne ile. 3 ve 4. Kafesler oluşturuyoruz. Bakın arkasında kafesler oluşturuyoruz. Toplam 8 kafesimiz olacak. Pardon. 1, 2, 3, 4. Sonuna kadar gelelim.
1, 2, 3, 4. Şimdi bakın ilk zincirime değil ikinci zincirimin yine ortasına batıyorum ve ilmek kaydırma ile çıkıyorum. Burada 4 zincir çekiyorum ve üçlü trabzanlar örüyoruz kafeslerimizin içine. Köşelerde üçlü trabzan, zincirimle beraber 3 adet 3 zincir çektim. Tekrar aynı yere 3 adet daha üçlü trabzan örüyoruz. Arada bir zincir, devam eden kafese 3 adet ikili trabzan örüyoruz. 1, 2 ve 3. Arada bir zincir, tekrar köşemizi oluşturuyoruz. Üçlü trabzan örüyoruz. Köşelerde 3 zincir. Bir zincir, tekrar 3 adet ikili trabzan. Motifimizin toplam 4 köşesi olacak. Motifimiz kare motif. Sırayı karıştırmayın diye videomu kesmedim. Sonuna kadar beraberce örelim. Pardon. İpimiz bölünmesin.
Evet, sonuncu köşeyi de ördüm. Tekrar 3 adet ikili trabzan. Bir zincir ve ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Zincire değil, trabzanın tepesine. İlmek kaydırma yapıp ipimi kesiyorum. İplerimi de gizliyorum. Şuralara batarak çevirdim. Evet, şimdi zemin rengimize geçebiliriz. Zemin rengimizle 5 farklı renk kullanıyoruz. Benim gibi bu şekilde renk renk örecek iseniz. Pardon, 6 farklı renk. Zemin rengimizde 6 farklı renk. Şimdi yine köşeden başlıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Etrafında döndürdüm. 1, 2 ve 3 zincir çektim. Bu sırada hep ikili trabzan şeklinde devam ediyoruz. Zincirimle beraber 3 adet, köşelerde 3 zincir, tekrar 3 adet ikili trabzan. Aralarda bir zincir çekiyoruz. Bir alt sırada bir zincir çektiğimiz boşluğa 3 adet ikili trabzan. Bir zincir çektiğimiz boşluğa yine 3 adet ikili trabzan. Köşede yine aynı şekilde köşemizi yapıyoruz. 3 zincir, tekrar 3 adet ikili trabzan. Aynı şekilde devam ediyoruz örmeye. Evet, bir zinciri çektim. Sırayı tamamlıyorum. Yine ilk trabzanımın tepesine batıyorum. İlmek kaydırma yapıp ipimi kesiyorum. Motifimiz bu şekilde. Şöyle elimizle düzeltelim. İplerimizi düzgün gizlediğimiz için böyle makasla tam kökünden temizliyorum. İplerimizi bu şekilde temizleyelim.
Evet. Şimdi sıra geldi motiflerimizi ütülemeye. Motiflerimizi ütülemezsek bakın bu şekilde çiçeğimiz kat kat görünür. Bu şekilde görüntü sizin hoşunuza gidiyorsa ütülemeyebilirsiniz. Ütülemeyince böyle duruyor. Ütüleyince bakın daha düzgün duruyor. Şimdi gelin motifimizi nasıl ütülüyorum onu size göstereyim. Ütümü prize taktım. Bakın ayarını düşürdüm. Ayarını düşük ısıya getirdim. Şimdi motifimizin önce çiçeklerini şöyle elimle düzeltiyorum. Sonrasında direkt ütülüyorum. Koton iplerle ördüğüm için bu şekilde ütülemeyi yapıyorum. Bakın hemen düzeldi. Arkasından da ütüleyelim. Bu kadar yeterli. Ütülersek daha düzgün bir görüntü elde ederiz. Motifimizin ölçüsünü de sizinle paylaşmak istiyorum. Ölçü tabii ki sizin kullandığınız ipe, tığ numarasına ve elinizin ayarına göre değişecektir. Motifinizi isterseniz büyütebilirsiniz. Bu son sırayı devam ettirirseniz aynı şekilde motifiniz büyüyecektir. Motifimizin ölçüsü 7,5 santim genişliğinde motifimiz. Motifler böyle. Motiflerimiz bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takıldığınız yer olursa muhakkak yorumlarda belirtin. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.